İyi günler arkadaşlar. Ee, Fahrican Sağlam YouTube'dan merhaba. Bugün e, biliyorsunuz borsada e, biraz eksiler var. Ben bunun e, öğlen sonu düzeleceğini e, tahmin etmekteyim. Artıya geçecektir. E, bu da e, gelecek kredi notlarıyla ilgili bugün açıklanacak. Borsada e, bu düşüşlerin e, belli bir noktada sabitlenmesi gerekiyor. Çünkü mevduat faizlerinde geri çekilmeler e, başladı. E, dezenflasyon açıklamaları Amerika'dan geldi. Burada e, gelen dezenflasyon e, fiyatların artışının azalacağı ve enflasyonun düşeceği görüşünü savunuyor. Ve buradaki sinyal bize faizlerin düşeceğini e, ileriki zamanlarda gösteriyor. Bu da e, doların yükselmesi ama e, borsanın da e, dolar bazında aşağı kaldığı için yükselmesi demektir. E, bugün yedi bin sekiz yüz otuz dört civarında geziyoruz. yedi bin sekiz yüz elli üzerinde e, geri hızlanıp e, yedi bin dokuz yüz, e, dokuz yüz elli bantlarına kadar bir hamle gerçekleşebilir öğlen sonu. E, hisse bazında e, biz önerdiğimiz hisselerimiz e, gayrimenkul sektörü, otomobil sektörü ve holdingler olarak görüyoruz. E, borsadaki e, bu çalkantılı dönem e, yabancıların e, bonolara olan talepleri ve e, borsada e, az miktarda olsa girişlerinin olduğu yabancıların, e, bunların bono dönüşlerinin kapandığı andan itibaren borsada e, kendilerini göstereceklerdir. E, bu Amerika'daki toplantının sonucundan sonra yabancıların e, buradaki e, yapılan programa güvenleri artacak ve e, borsaya karşı bir e, ilginin e, artacağını söyleyebiliriz. E, iki etapta e, bizim yılbaşı e, hedefimiz olan dokuz buçuklara gelmesi lazım. Ondan sonra da on bir on iki iki bin yirmi dörtte borsanın yukarılarda bir yerde kendini alacağını söyleyebiliriz. Bugün e, öğlen sonra pozitif bekliyorum. E, takipte kalın. E, Fahrican Sağlam YouTube'dan ayrılmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.